İzmir Büyükşehir Belediyesi Zabıta Dairesi Başkanlığı kurumsal işleyişini ve hizmetlerini dijital bilgi teknolojisiyle geliştiriyor. Pilot bölge olarak seçilen 1. kordonda bulunan 86 işletmenin denetimi zabıta denetim modülü üzerinden yapılmaya başlandı. İşletmeye gelen müşterilerin ve esnafın kent hakkının korunması için geliştirilen uygulamada denetimler işletmeye ait kare kodun okutulmasıyla yapılıyor. Uygulama sayesinde işletmeye ve ihlal geçmişine ilişkin verilere kolaylıkla ulaşılıyor.
Girelim sayfayı. Sayfa değişmiyor.
Zabıta Denetim Şube Müdürlüğü'nde görevli Zabıta Memuru Gökhan Yurt, Zabıta Dairesi Başkanlığı'nın kent hakkının korunması için geliştirdiği dijital uygulama sayesinde işlerinin kolaylaştığını söyledi.
Uygulama işletmenin ihlal geçmişini kayıt altına alarak burada bize daha kolaylık sağlıyor. Şu an 86 işletme var. 86 işletmeye de bu şekilde uygulamaya geçildi. İşletme İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin vermiş olduğu bir sistem var bizde. Bu sistemi sadece biz görebiliyoruz. Bu sistemle işletmenin bütün bilgilerini biz buraya gizliyoruz. Gizledikten sonra işletmenin herhangi bir ihlali varsa, örnek veriyorum işgali varsa işlem yapmamız gerekiyor. İşgali gördük, geldik. İşletmeye kare kodunu okutarak bu şekilde işletmenin işte ruhsat bilgileri, kimlik bilgileri burada gözüküyor. İşletmenin geçmişe dönük yazılmış olan cezaları da görebiliyoruz. Bu sayede işletmeye kent destekçisi karnesi verebiliyoruz.